145. mektup. Bu mektup Molla Abdurrahim Müftiye yazılmıştır. Bu yolun büyükleri yolculuğa alemi emriden başladıkları bildirilmektedir. Allahü Teala bizi ve sizi İslamiyetin caddesinde bulundursun. Ala sahibe Selatü ve selamu Bu duaya amin diyen kuluna merhamet eylesin. Bu yolun büyükleri Kaddesallahu Teala esrarühüm bu yolculuğa alemi emrden başlamayı seçmişlerdir. Böyle ilerlerken alemi halk da birlikte geçilmektedir. Başka tarikatlerin büyükleri böyle yapmamıştır. Onların yolculuğu alemi halktan başlamaktadır. Alemi halk yolculuğunu bitirdikten sonra alemi emr yolculuğuna başlarlar ve cezbe makamına kavuşurlar. Bunun için bunların yolu yolların en kısası olmuştur başka yolların sonu bu yolun başında yerleştirilmiştir. Farisi Mısra tercümesi. Gül bahçemi gör de baharımı anla. Bu yüksek yolun talebelerinden birkaçı yolculuğa alemi emriden başladıkları halde çabuk tesiri görünmüyor. Cezbenin başlamasında hasıl olan lezzeti, tatlılığı çabuk duyamıyorlar. Çünkü bunlardaki alemi emr Alemi halktan zayıf olmuştur. Alemi emrinin bu zayıflığı cezbenin tadını duymalarını geciktiriyor. Bunların alemi emrileri alemi halklarından daha kuvvetli oluncaya kadar bu duygusuzluk sürer gider. Alemi emrilerini kuvvetlendirmek için bu yola uygun olan ilaç idare ve tasarruf kuvveti tam olan rehberin tam tasarrufu ve ilgisidir. Başka yollara uygun olan ilaçsa nefsin teskiyesini ve ağır riyazetleri ve güç mücahedeleri İslamiyete uygun olarak yapmaktır. Riyazet nefsin isteklerini yapmamaktır. Mücahede nefsin istemediği ona zor gelen şeyleri yapmaktır. Nefs İslamiyete uymayı istemez. Tesirin lezzet duymanın gecikmesi yaratılıştaki uygunluğun az olmasını göstermez. Yaradılışta tam uygun oldukları halde bu belaya tutulanlar çoktur. Vesselam.